Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman.
Ben Özel.
Bugün karşınıza ilginç bir içerikle geldik. Güzel bir içerikle geldik. Benim işime edecek bir içerikle geldik. Biliyorsunuz ki kış ayı yaklaştı ve bizim dışarıda video çekme olayımız başlayacak. Dağlar, taşlar. Ondan dolayı arabamı yenilemek istedim ve sizlere güzel bir araba kaplama videosu çıkartmayı düşündük. Bu araba kaplama işi benim aklımda vardı. Hatta rengini falan da konuştuyduk seninle.
Evet.
Ama bu bir yer bulamadıydım. Boyamamı, kaplatmamı diye ikide kaldıydım bayağı. Kolum çok yoruldu. <laughs> Art Plus Design diye bir yer çıktı karşıma. İşlerini gördüm. Gerçekten çok güzel işleri vardı. Dedim bir yazayım, konuşayım. Yazdım. Sağ olsunlar takip ediyorlarmış bizi. Takipçilerimizmiş bu arada. Takip ediyorlarmış bizi. Dediler gelin bir bakalım, konuşalım. Bir arabanın durumunu görelim. Kediye bak ne yapar. <laughs> Kavga eder kendi başına. Art Plus Design'a burada sizlerin huzurunda teşekkür edelim. Yolda görüntü alabilir miyik bilmem. Çünkü ayrı ayrı arabalarla gidecek. Ben kendi arabamla, Özel kendi arabasıyla gidecek. Ondan dolayı video çekemeyebilir yolda. Dönüşte bıraktıktan sonra arabayı çekecek ama daha detaylı anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım, hazırlanalım. Orada görüşmek üzere. Evet, biz buradayız. Geldik. Çekelim bir arabamızı gösterelim size. Kaplanacak olan arabayı. Rengini söylemiyorum şimdi. Sizlere sürpriz olsun. Sürprizi bozulmasın. Nasıl olacak sence aşkım?
Güzel olacak.
Yani
Gösterdiğiniz şekildeyse eğer çok güzel.
rengi çok güzel olacak. Çok beğendim ben rengini. Umarım güzel yakışır umarım arabaya. Siz de videoda like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Art Plus Design'a da linki aşağıya bırakacağım. Yeni açtılar zaten burayı da. Umarım onlar için de hayırlı, bizler için de hayırlı bir işbirliği olur. Çok heyecanlıyım bu arada. <laughs> Gerçekten çok güzel iş çıkacak. Arabamızı burada bırakacağız. Eve dönerken sizlere daha detaylı anlatacağım ben nedir ne değil her şeyi. Birazdan görüşmek üzere. Devamını videoyu atlamadan izleyin. Çok güzel şeyler söyleyeceğim birazdan ve videonun sonunda arabamızın bitmiş halini göreceksiniz. Bıraktık arabamızı. Neden yaptık böyle bir şey? Ben boyatacaktım arkadaşlar arabayı ama istediğim şekilde olmayacağı için kaplatmadan da fiyat almak istedim. Bir kaplatmayı da yapmak istedim. Ondan dolayı biraz araştırma yaptım ve şans eseri Art Plus Design'a denk geldik ve onların da işleri çok iyi. İnternetten baktım, yeni açılmalarına rağmen çok güzel işler var internet sayfalarında. Instagram'dan bulabilirsiniz. Linkini zaten ben aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Sadece araba kaplatma değil bu arada. Araba kaplatma sadece yaptıklarının belli bir kısmı.
Evet.
Daha bir sürü şey yaparlar. Tabela falan yaparlar. Reklam adına her şeyi yaparlar yani.
Her şey.
Arabanın üstünde reklamlarımız olacak. GirBiBak Official sayfasının güzel bir reklamı da olacak. Güzel tatlı bir araba olacak. Güzel olacak.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Bekle bakalım. Umarım Hayal ettiğim gibi olur.
Dedi herhalde.
Benim kolum kopuyor.
Bana 500 tane laf söyledin.
Bak dizime. Bak dizime. Hiç söylemedim hiçbir şey sana bak.
Söyledin, tamam mı?
Dizime tuttum ve şu an çok rahatım. Zeka kullanacaksın bazen, bu kafatasının içindeki organı kullanmak lazım bazen bak. Şu an sanki de ben tutmam. Oh, rahat, relax.
45 dakikadır sadece ağzını çeker.
Evet. Nasıl sadece ağzımı çekerim? Mis gibi çekerim işte bak. İkimiz de görüntüdeyiz.
A few moments later.
Heyecan var. Yoksa bir tek bende var bu heyecan.
Sende var, bende ne için heyecan olsun?
Artık kamp videolarımıza dışarıda, bu arada bu arabayı kullanacak arkadaşlar. Hem reklamımız olsun arabada gezerken GirBiBak Official her yerde artık görünecek. Ayrıyeten kamp videolarımız olacak. Kamp videolarımız gelecek. Ya da dışarıda yapabileceğimiz herhangi bir videoda işimize yarayacaktır. Bu şekildeyken arabanın üstündeki yanıklardan dolayı biraz onu kullanmaktan kaçınıyordum. Güneş yanığı bizim adada çok yaygın bir şekilde güneş yanığı vakaları var arabalarda.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen.
Lütfen. Son birkaç videodur biraz düşüşler yaşanıyor. Okulların açıldığından dolayı olduğunu düşünmekteyim. Öğrenciler sanırım okullara yoğunlaştığı için izlenmelerimiz bir tık düştü. Bir şey değil, toparlarız. Biz istikrarla her çarşamba karşınızda olmaya devam edecek. Ne olursa olsun, iki elimiz kanda olsa bile <laughs> karşınıza her çarşamba yeni bir içerikle, yeni bir videoyla gelmeye devam edecek. Çok güzel içerik fikirlerim var. Arabalarla olsun. Eğer bu araba videosu işe yararsa dün canlı yayında bir tane teklif aldım.
Evet.
Onu da söylemeyeyim.
Ne teklifi? Öyle. Sen de.
Drift.
Ne?
Ama onlar bilmesin. <laughs> Sana anlatmadım daha ben onu. Dün akşam bir teklif aldım. Ama bu videoya güzel tepki gelirse o videoyu da...
Drift derken?
Sus aşkım, söyleme, bu kayıttayız şu an.
A few moments later.
2 gün sonra yolculuğumuzda görüşmek üzere. Arabamızın son hali birazdan, siz birazdan göreceksiniz. Ben 2 gün bekleyeceğim. Allah kahretsin. <laughs> YouTube çok iyi bir şey ama.
Evet.
Şimdi onlar 3 dakika sonra arabanın nasıl bir şey olduğunu görecek. Ben daha 2 gün bekleyeceğim.
Sen 2 gün bekleyeceksin.
Kötü bir şey.
Ben de 2 gün heyecanını çekeceğim.
Ne? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Buyursunlar efendim. 2 gün sonra karşınızdayız. Hapşıracağım.
2 days later.
Evet. 2 gün aradan sonra karşınızdayız. Yoldayız şu an. Sürprizini bozmamak için sizlere rengini söylemedim. Şimdi hep birlikte yeni rengiyle karşınızda olacak. 2 gündür uyumuyorum. Kesinlikle gözüme uyku girmedi. Nasıl oldu, ne oldu, ne bitti, ne oldu, ne oldu, ne oldu derken geçti 2 gün sonunda.
Evet.
Bir selam ver insanlara.
Merhaba.
Araba <laughs> sürdüğü için biraz fokuslandı.
Araba sürerim. <laughs>
Yola öyle olsun, bir şey değil, sıkıntı yok. Önümüzdeki videolarda da eğer bu videoya like ve aboneliklerinizle bizlere destek verirseniz bu arabaya ben güzel stikerler yapıştıracağım. Böyle güzel bir reklam aracı olması için güzel stikerler yapıştıracağım.
Eğer like ve aboneliklerinizle bizleri desteklerseniz biz de oradan anlarız ve ben de onun da videosunu çekerim sizlere. O stikerlemeyi de son halini de gösteririm sizlere eğer videomuzu beğenirseniz. Onu da izlemiş olursunuz ve birkaç da sürprizimiz var arabayla ilgili. <laughs>
Buradan da değil.
Bilmem. Evet buradan. Burası mı? Bekle bakalım. Evet burası.
Burası.
Burası Haspolat değil mi?
Evet.
Bu arada sponsorumuz Haspolat'ta. Haspolat bölgesinde arkadaşlar. Evet geldik, buralarda bir yerdeydi. Evet ben kapatayım yavaştan kamerayı. Aşağıda tekrar açacağım. Buyursunlar efendim. Geldik. Ha? <laughs> Köpeklerin saldırısına uğradım. Şşt, bırakın hanımımı. Gördüğünüz gibi arabamız. Ne yapan be bebeğim?
Dur aşkım.
A few moments later.
Çok güzel bir arabamız olmuş oldu. Ne güzel oldu abi. Dokun bakayım.
Evet, çok güzel oldu.
Mat çok güzel.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Ellerine sağlık. Burayı da hemen göster. Art Plus Design. Gördüğünüz üzere. Buraya herkesi, hepinizi bekliyoruz. Sizler de arabanızı kaplatmak ya da reklam yapmak isterseniz buraya gelebilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben detaylarına bakayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.